Yavaş yavaş. Nasıl gidiyorsun? Çocuklar var.
Ne yapıyor bu ya?
Ne dedin lan sen demin?
Ezecek misin? Bakmıyor musun önüne? Çocuklar var.
Sana ne lan?
Baba, baba, babacığım, baba.
Ne yapıyor bu?
Çocukların önünde bir de.
Baba, iyi misin? İyi misin baba?
Hadi yapsana bir daha artistlik.
Ne yapıyorsun lan çocuklarımın yanında?
Hey, hey! Polis dur!
Abi polis!
Ne oluyor lan?
Korkmayın kızım, tamam.
Bas abi bas, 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 bas!
Dur kaçma dur! İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ olun.
Tamam.
Hadi, hadi, hadi.
45-44'ten tüm birimlere. Ya da biz hallederiz.
Tabii hallederiz. Biz de.
Yapmıyorum anonsu.
Hadi bakalım. İn lan aşağı. İn. Aç şunu aç. Aç.
Amirim anlaşırız ya. Abarttınız ha.
İn lan aşağı. İn.
Bak bağırma. Çözelim aramızda.
İn lan aşağı. İn. Çık lan dışarı. İn. İn. Geç şöyle. Geç şöyle.
Ya.
İn aşağı. İn, in.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
İndik dayı, hayırdır ya?
Al bu var, al. İşte bu var.
Niye durmuyorsunuz lan?
Lan kimsiniz lan siz?
Kes lan! Şehir teröristi. Kes sesini! Ne istedin lan o adamcağızdan ha? Ne istedin? Lan çocuklarından da mı utanmadın?
Sana ne lan onun çocuklarından? O da artistlik yapmasaydı. Bir tokatın cezası ne lan? Alın götürün beni. Akşamına yine çıkarım.
Tabii tabii. Tabii. Demin çok güzel bir şey dedin. Bir tokadın cezasından ne olacak değil mi?